Canlı yayında e, sizlerle karşınızdayız. E, yanımda Ömer ve Çınar var.
Göremiyor ki.
Hoş geldiniz.
Görsem gireceğim.
Hoş bulduk.
Göremiyor.
Hangisine giriyorsun?
Gel gel. Bir gel Ömer.
Geldim.
Beni takip et.
Bu mu?
Tamam buldum.
Hayır girme daha, girme. Dur açacağım ada. Hı.
Başar on saniye falan şey var abi gecikme.
Tamam, sesi kıs.
Yok lan.
Neredesin Çınar'cığım? Ne haber?
Abi wait, abi wait. Evet. Merhaba.
Başar gecikme var abi.
Os.
Bir kişi var, o da ben.
Ben anlıyorum.
Bekle oğlum, daha yeni bildirim gidecek. Osman falan gelir şimdi.
Az önce iki, iki saniye önce falan şey vardı. İki saniyede adamlar geldi. Dört kişi.
Ha, bir kişi daha geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba, merhaba, merhaba.
Ben bunu da moderatörüm değil mi? Ben kim o kadar ayak çekiyor?
Ömer neredesin, bir göstersene.
Buradayım, ne yapacağım?
Neredesin?
Buradayım, buradayım bak.
Abi bir sıkma Çınar. Abi sıkma sıkma.
Ne oldu, öldün mü Başar?
Levent Özgül gelebilir miyim demiş. Tabii ki de gelebilirsin Levent. De ee, adını yazarsan memnun oluruz. Gelebilir miyim demiş de arkadaşımız.
Abi benim kanalımda tabi tanısana.
Adı neydi?
Çınar Yılmaz bir. Omega resmi var.
Ha, arkadaşımın e, kanalının adı da Çınar'ın e, kanalının adı da e, Çınar Yılmaz bir. Ona da abone olmayı unutmayın diyorum. Abi sıkma sıkma bir Ömer'i şey yap.
Al yeri kişi.
Ömer, ben Gökay'ın arkadaşı Yağız demiş.
Allah.
Aa Gökay.
Ay Yağız gelmiş.
Aa, yalnız bir şey söyleyeceğim Yağız.
Memo Yağız.
O arkadaşların gelirse olmaz, ben sana söyleyeyim.
Gelsinler, küfür ederlerse direkt şey yaparım.
Abi bir Ömer gel yapı bir kur falan, tamam mı? Gel be. Kimse sıkmasın ben Ömer'e.
Tamam bir dakika.
Gel Ömer, neredesin?
Bekle, kim kim? Neredesin sen, neredesin?
Bir tek ben demiş. Tamam Memo, davet ediyorum seni, hadi.
Ne haber?
Sıkma diyor. Sıkma diyoruz Ömer.
Ne yapalım?
La senin yapı kuruşunu göreceğim, anlamıyor musun?
Ya ne?
Kur bakayım.
Nasıl güzel kurdun mu Başar?
Kur bir Ömer.
Neredesin?
Hello.
Abi sıkma diyor, sıkma. Yapı kuruşunu yiyeceğim.
Yağız.
Aa.
Ya bakma.
Benim kanalıma da abone olur musun?
Kapı konuşma ne yapacaksın oğlum?
Adı ne?
Çınar Yılmaz bir. Ben hiç yorumlara bakmıyorum yalnız.
Şu an üç kişi var.
Buldun mu?
Hepiniz hoş geldiniz.
Omega Rex var. Yağız, Omega Rex'i var.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Çınar, hepsi ayrı çünkü ve hepsi küçük.
Memo telefondan kapanıyor. Bilgisayardan mı oynayacaksın?
Bak hepsi küçük. Çınar Yılmaz bir. Ayrık.
He, bekleyin. Sıkma bir.
Kuş.
Yayını paylaşacağım.
Yırtıcı.
Ay Çınar yayını paylaşsana bizim gruba.
Buldun mu? Oha, Başar'ın doksan yedi canı var. Dur bekle paylaşıyorum.
doksan iki.
Bir sürü bir sürü Çınar Yılmaz çıktı da sen çıkmadın.
Ya o senin sorunun lan, sıkma. Nasıl yazdım çok merak
Şuna.
BIOS girelim mi?
ediyorum.
BIOS girelim mi?
Ne?
BIOS.
Sen şu an neyden oynuyorsun?
Başar senin neden sınırlı mermin? Senin neden sınırlı mermin var? Benimki sınır.
Sınırlı değil ki. Sınırsız benimki de.
otuz beş yazıyor.
Hayır oğlum.
Vallahi otuz beş yazıyor.
Ben de öyle değil ama senin de öyle yazıyor.
Ya çok ping var.
Ya Memo sen bulamadın.
Ömer sen beni mi izliyorsun?
Nasıl yazıyorsun sen?
Tamam, ben bir daha bakarım.
Sen nasıl yazıyorsun?
Abi ben kendime ağladım lan.
Nasıl avladın oğlum?
Ben çın, ç- hepsi küçük, hepsi küçük Çınar ayrı, Yılmaz ay- ayrı bir.
Arapça bir şey yazıyordu.
Oradaki aşağı in birazcık.
Evet.
Abi yayını paylaşın.
Ben paylaştım.
Abi niye silahlar yine gitti ya?
Bizim gruba mı paylaştın Çınar?
F R S'ye ve sitenin delikanlılarına.
Tamam.
Zaten ben okuldan ayrıldım. Paşa.
Ha. Ne oldu ki?
Senin değil mi lan?
Ya tamam, çıktım okuldan.
Abi sıkmak yok dedik.
iki yüz yirmi.
Ha geldim kanka demiş. Hoş geldin Osman.
BIOS girelim.
Lan ben niye telefonumu kapattım? Yayın vardı. Ya nasıl bulamıyorsun? Bana bir söylesene ya. Ben bile buluyorum.
Başar V S atalım mı seninle?
Ha?
Dur ben bile buluyorum.
V S atalım mı?
Olur.
Memo Çınar diye yazıyorsun değil mi?
Evet.
Belki de e, az abone olduğu içindir.
Ay ne yazıyorsun?
Kaç,
Video koydun mu hiç?
Evet.
kaç abonesi var?
Birazcık aşağı in abi.
Benim annemin de gözüküyor, anlamadım ki. Abonesi bile var.
Gel V S Memo.
Bir tane abonesi bile var.
Tamam. Başka ama başka adada mı yapalım?
Abi öbürleri bir sıkmazsa yapacağız da.
Tamam. Hangi silahlar?
Bekle lan. Abi durun, bana bir sıkmayın.
Bak şöyle Memo göstereyim.
Bana bir sıkmayın.
Ben
Sıkmayın bana bir.
iki dakika A F K'yim.
Nasıl gözükmüyorum ya?
Aa Ömer.
Oho Başar.
Ne oldu? Kanka ben, ben kuzenimle P U B G'de altı max yaptı.
Gel. Gel.
ikide bir ikinci olduk. Birinci olduk. Olsun.
Hangi silahlar var?
Bak mavi taarruz, efsanevi klasik, ee, ve de dur mini.
Tamam.
Şu fonditi bırakayım. Mini. Ya Ömer sıkma bak.
Mini. Tamam aldım.
Sıkma sıkma.
Altı var mı?
Tamam tamam bak sen de buna sıkma o zaman.
Tamam sıkmayacağım ki oğlum. Bana fokuslanmışlardı olsun.
Altı sıkma.
Ee, Çınar Yılmaz bir yazdığında en üstte e, e, hangi şey çıkıyor abi? Kanal.
Başka Çınar, bir sürü Çınar Yılmaz diye bir kanal var. Bir tane Çınar Yılmaz diye. Ben şu an YouTube'dan çıktım ki.
Aa Ozan da davet atıyor.
Bakarım.
Ömer, ay şey, Memo. Memo.
Efendim.
Bak ilk çıkan videoya tıkla, V S, ay hatta şey yap. Google'a şey yap. V S atıyoruz ya. Tamam mı? Ee, o benim videom, oradan kanalıma erişirsin. Nasıl fikir?
Abi V S atıyoruz diye yazdığında illa o video çıkmıyor ki.
Tamam bulur o.
Ben sonra bakarım kesin çıkar. Hadi, hadi Başar gel.
Yarım saat tamam.
Tamam bek. Abi.
Ne oynuyoruz mu ya? Ya bir şu an tıklayın bir.
Ha pardon pardon.
Ya.
Aa Ozan geldi.
Ben size dedim ya. Ekiple atalım diye. Hadi geldim yerime. Ya ekiple atamayacak mıyız?
Oha.
Ekiple arkalayacaksak yayın, abi şeyi başlatıyorum videoyu, tamam mı Başar?
Memo sen şu an telefondan mı oynuyorsun?
Ben mi?
Ben çok pingim var şu an.
Mehmet.
Ben çok pingim var. Şu an çok pingim var. sekiz yüz.
Oho, arkalamak varsa.
Yok ya, V S
Başar ben yayını başlatıyorum abi. Tamam ay şeyi videoyu.
Ne yayın oğlum?
Videoyu başlatıyorum tamam mı?
Ya ne videosu çekeceksin acaba?
Abi kreatif.
E ne yapacağız kreatifde?
Yok girelim bari.
Bu ısınmak için.
Ekipli mi çekeceğiz? Nasıl çekeceğiz ekipli?
Evet.
Onu söyle. Ozan da geldi.
Çok pingi.
Gelmesin.
Ozan da geldi. Nasıl çekeceğiz ekipli? Onu söyle bana.
Durun bir dakika. Ben silah alıyorum.
Ozan da geldi. Ekipli nasıl çekeceğiz?
Ozan. Biliyor Ya durun ya. Durun. Ya.
Lan ne oluyor?
Ozan beni bilmem.
E yeni gelenlerin hepsi hoş geldi.
Ben T R F
Hepiniz hoş geldiniz.
Abi kaç kişi dalıyorsunuz ya?
Memo bir şey söyleyeceğim. Telefondan mı oynuyorsun?
Evet.
Hiç kimse zıplataca basmıyor lan.
E işte otomatik ateş etme olduğu için kolay oluyor sende.
Lan hiç kimse zıplataca basmıyor.
Ya ben eritmiştim.
Ya kim kırdı?
Abi bir doksan almış.
Hı, gel tara tara. Abi bana ne dalıyorsunuz ya?
Bir dakika bir silah.
Lan
Ay ne güzel,
Havada tutturmak çok zor. Ya kim öyle, öyle beni tarıyor? Seni bir taratırım.
Beni beni öldürmeseler ben tarayacağım ya.
Biz V S atacak. Çınar Başar biz V S atacaktık da boş ver.
Ya Ozan sen bana no scope mu atmaya çalışıyorsun?
Sen mi gelsene göreceğiz.
Bir şey söyleyeceğim, siz neden mermi vermiyorsunuz?
Anladım.
Alo.
Efendim?
Siz neden mermi vermiyorsunuz?
Allah.
Ya hangi o tarayan Bambi?
Ya bir kere o tarama değil iyi.
Ha.
Ya kilimi çaldı kazma.
Lan herkes gelsin aslan parçası. Herkes çok kocaman giriyor. Allah.
Ya. Ya yeter ya, her yerden birisi geliyor.
O merkez benim kilimi çalıyor.
Ha.
Dios girelim mi?
Abi çüş ya, arkalı önlü.
Ya yine arkalıyorum. Of beyime gel. Kilimi çaldı ya.
Ha, eğime gel ha.
Dur elli dört vurdum. yüz doksan sekiz iki canı var kazma.
Ya.
Ya kim kilimi çaldı? Ozan nasıl kil çalıcısın?
Ya sal beni.
Ay, ay elli dört. Hadi be.
Gözlerim oldu.
Bir kaçmışım var ya.
Başar sana telif yedireyim mi abi? Aslında canlı yayında telif olmaz. Başar video çek sana telif yedireyim.
Ha. Ben de çekerim mi? Silebilirim ki oğlum o videoyu.
Yok.
Ya iyi mi ki kapatsana.
Yayında telif oluyor mu lan?
Ha, eğim eki kapatsana hadi.
Ozan.
Ba Başar canlı yayında telif oluyor mu lan?
Sen beni biliyor musun?
Hayır, o zaten telif olunca da bir şey olmuyor ki çünkü ben para kazanmıyorum.
Gökhan arkadaşım yok.
Evet işte ne güzel. Kazanma para bu videodan.
Benim var.
Anladım anladım. Bir bak. Bakışlarım nimet mi? Belki de peşimde kimler kim?
Beyler bekleyin.
Aldın sen ben.
Abi hadi ekiple girelim ya.
He, ekiple girebiliyoruz ya.
Ya ekiple nasıl gireceğiz? Beş... Hangi şerefsiz altımı kırdı?
Ben.
Şimdi seni öldüreceğimi biliyorsun değil mi? Ya niye düşüyorsun aşağı?
Ne oldu?
Aa, Çağan geldi.
Abi bu ne ya?
Ne oldu?
Bence Bios
Heh, gel gel arkadan gel arkadan.
var.
Sen bir öne gel de görelim.
Çok bence Bios gidelim.
Katıldı.
Beyler öbür adamlarla Zone Wars. Ben şu an eşleştirme açacağım.
Çok güzel kill çıktığın için.
Water Park Zone Wars.
Anca taktiksel de alabiliyorsun zaten. Oy!
Çağan hazır, herkes hazır versin.
Ver geri ne olur ne olur ne olur.
Bu arada e, birbirimize e, karşı hani altı kişi girdiğimiz için birbirimize e, çıkabiliriz yani. E, o yüzden birbirimizi öldürmeyelim gördüğümüzde, tamam mı?
Tamam.
Kill çalıcı ya.
Öyle bir bak.
Bir bak. Bakışlarım nimet nimet.
Hadi ya, iki kişi hazırlanmadı.
Başa çekeyim mi abi Water Park'ta?
Ya Çınar harbi yeter ya.
Abi hadi biriniz hazıra basın ya.
Senin de canlı yayın. Ben senin canlı yayınına bir şey diyor mu?
Ya oğlum ben zaten normal oynayışımızla yapıyoruz ki.
Ay şuradan şuraya atlayalım.
Hadi hazır verin ya.
This is I.
Herkes hazır versin.
Biz bir şey söyleyebilir miyim?
Abi bir kişi hazır vermedi.
Şeye girelim bence.
Hayır abi buna gireceğiz işte.
Bios.
Hadi abi gireceğiz de hazır verin o zaman.
Bundan sonra Bios kastım girelim.
Ya hazır hadi.
Ben verdim hazırı.
Ben de verdim.
Herkes hazır versin. Çağan, Ozan hazır ver.
Ozan. Ozan ben Gökhan'ın arkadaşı.
Ben verdim ki.
Yağız.
Ben de verdim.
Çağan hazır ver.
Biliyor musun?
Çınar hazır ver.
Ben gizli bir yere geldim. Tamam ben hazırdayım zaten.
Ben de hazırdayım.
Sen de hazır ver Çağan. Çağan hazır ver.
Ya bir daha aç.
Hayır abi ben bu arada o senin atlayamadığın yere gittim Çınar.
Ben de gittim. Ama ne olduğunu anlamadım.
Hiçbir şey yok.
Bence buraya bir tane bir şey atacağız. Aa dur lan, burada yazı var. Aa kod var. Test. Find P C point in the area.
Tekrardan açacağım eşleştirmeyi.
Area. Learn about P C point the test. He, bu odaya gireceğiz. dört puan kasacağız ve burası açılacak.
Herkes hazır versin. Tamam, vermiş herkes.
Gide beşimde kimler kimler var.
Olacak mı?
Aldım aldım sen vergin olur.
Ya bence canlı yayını kapatalım ya.
Ne ki?
Zaten çok kişi gelmedi bugün. Evet arkadaşlar. Bugünlük görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet.